Efendim merhaba. Sohbetimizin bu bölümünde Anadolu'nun en güçlü aşiret teşekkülü, diğer bir anlatımla konfederasyon olan Rişvanlar üzerine duracağım. Reşidi Ekradı, Reşi Ekradı, Reşo Ekradı, Ekrad-ı Riş gibi adlarla kaydolunan Rişvanlar, Hasankeyf tarihte Artuklu Devleti'nin idari sahasında bulunan, hatta merkezi olan Hasankeyf Sancağı, Mardin Sancağı, Ruha Sancağı idari sahasında yaygın olarak yaşadığını Osmanlı kaynaklarından görüyoruz. 15. yüzyılda Halep'ten Kastamonu'ya kadar geniş bir alanda yaylak kışlak hayatını yaşadığı anlaşılan bu aşiretimizin 1470 yılında Dulkadirli kardeşler arasında, Dulkadir Devleti hanedanlar arasında yaşanan taht kavgalarında taraf olduğunu ve bu taraflığında Şahbudak Bey'in yanında hareket ederek Alaaddevle Bozkurt Bey'e karşı büyük savaşlar verdiğini, Alaaddevle Bozkurt Bey'in de bu savaşı kazanmasıyla tekrar Malatya, Maraş, Antep tarafına geri döndüklerini tarihi 15. yüzyıl kaynaklarından anlayabiliyoruz. Söz konusu 16. yüzyıla gelindi mi Hasankeyf, Mardin, Ruha, Urfa yani Ayıntap, Antep, Kilis, Maraş, Yozgat, Bozok pardon, Kayseri, Sivas, Tokat, Niğde, Çorum, Kırşehir, Ankara, Konya, Malatya, Adıyaman yöresinde 3500 hanede yaşadığını anladığımız bu teşekkülümüz, aşiret teşekkülümüz bünyesinde 18. yüzyıla gelindi mi 12.000 çadır ahali oluşuyor. 12.000 çadır ahali içerisinde 90 tane farklı boylara mensup aşiretlerin olduğunu, yani Rişvanların büyük bir teşekkül olarak Anadolu'nun en güçlü teşekküller arasında yer aldığını görüyoruz. Yine bu 18. yüzyılda yaşanan zorunlu iskanlar, yani Rakka tehciri, konar göçerlerin yerleşik hayata zorunlu olarak yerleştirilmesi konusunda Rişvanların büyük bir yara aldığını görüyoruz. Bünyesinde bulunan Canbek günümüz tabiriyle Cihanbeyli o söz konusu yıllarda Ulus, Koyunlu gibi isimler alınıyor ama bu teşekkülden Rakka'ya tehcire tabi tutulduğunu, Okçu İzzettinli gibi büyük bir aşiret teşekkülü ordu var. İçinde Belkanlı, İzzettinli, Berikanlı gibi aşiretler var, Okçuyanlı gibi aşiretler var. Bunların Rakka tehcirine tabi tutulduğunu, Şeyh Bezenli, Anadolu'da bunlar Şeyh Bızınlı derler. Bunların tehcirine tabi tutulduğunu, Cibranlı gibi büyük bir teşekkül var. Bu teşekkülü meydana getiren aşiretlerin de Rakka'ya gönderildiğini, Yine Orta Anadolu, Tunceli, Elazığ, Malatya, Ankara, Tokat, Çorum yöresinde, Kırşehir yöresinde yaygın olan Kalender Karaca Kürt aşiretlerinin de Rakka'ya gönderildiğini, Çakallı aşiretlerinin de Rakka'ya gönderildiğini, bu vesile aşiretin büyük bir yara aldığını, büyük bir teşekkül yapısını bozduğunu, bu teşekkül yapısını hatta teşekkül yapısını bozunca Canbekler, günümüz tabiriyle söylüyorum, Cihanbeyli aşireti kendi özgü aynı alanda, aynı kulvarda, aynı aşiretlerle içine birkaç ilave takviye yaparak bir kendi başına bir teşekkül oluşturduğunu anlayabiliyoruz. Yine bu Rakka, zorunlu Rakka sürgününde Rişvan aşiretinin de bizzati olarak kendisinin de bu sürgüne tabi tutulduğunu görüyoruz. 18. yüzyılda yazılmış ve aşiret üyesi tarafından yazıldığı anlaşılan iki dörtlükten anlayabiliyoruz. İrişvanımız var, şanımız var. Has Türkmenden kanımız var. Hanlar hanı hanımız var, bize İrişvanlı derler. Soyum Türkmen atam Oğuz. Fitne fesatta biz yoğuz. Sandığınızdan da çoğuz, bize İrişvanlı derler. Demekle aşiret üyelerinin diğer tarihi kaynaklarda tabi örnekleri var da aşiret üyelerinin Türkmen olduklarını, Oğuz soyluklu olduklarını bizzat olarak belirtmişlerdir burada. Yine 18. yüzyıl ve pek çok aşiretler gibi, pek çok aşiret ve teşekküller gibi Rakkasel sürgünden geri kaçmış, Anadolu içlerine yerleşmiş aşiretler var. Anadolu içlerinde başıboş dolanırken Osmanlı Devleti'nin de bunları yerleşik hayata geçirmek için zorunlu iskanlara tabi tutulduğunda biliyoruz. Bu meyanda 18. yüzyıl iskanlarında Kilis, Gaziantep, Malatya, Adıyaman, Kahramanmaraş yöresine bir iskanlar var bu aşiretin. Köyleriyle, şehirleriyle, kasabayla eserlerimize yer verdik. Aksaray, Konya yöresi 200 hane yerleştirildiği köyleriyle birlikte verdik. Kırşehir yöresinde 1363 nüfusta yerleştirildiğini, Yozgat yöresine 3756 nüfusta yerleştirildiğini, Çorum yöresine 1119 nüfusta yerleştirildiğini, Çankırı yöresine 124 nüfusta yerleştirildiğini, Ankara yöresine 290 nüfusta yerleştirildiğini, Sivas yöresine 375 nüfusta yerleştirildiğini, Kayseri yöresine 877 nüfusta yerleştirildiğini, Kayseri yöresinde 17 köye yerleştirilmiştir. Tokat yöresinde 61 nüfusta yerleştirildiğini tarihi kaynaklardan görüyoruz. Biz de Oğuz Boyları Aşiret Oymak Cemaatler adlı eserimizde bunları köyleriyle birlikte verdik.
Bu Rişvanların aşiret teşekkülü içerisinde 90 tane aşiret var. Farklı boylara bağlı, farklı aşiretler, farklı isimleri var. Bunları okumakla zamanımız alır. Çünkü 90 tane aşiret var. Yine 18. yüzyılda söylemiştik, 12 bin çadır ahalide, çadırda yaşarlar bu aşiret üyelerimiz. Bu aşiret üyeler, aşiretimizi yani teşekkülümüzü meydana getiren Rişvanları bazı tarihçilerimiz özellikle Antep yöresinde, Ayıntap yöresinde bulunanlarını İğdir boyu arasında yer verirler. Oysa verirler. Tarihçilerimizin kaynakçaları ne bilmiyoruz ama bizim kaynakçamız, bizim düşüncemiz diyelim. Bunlar Artuklu Devleti'nin eski tebaası olduğu, ahalisi olduğu ve Şanlıurfa, günümüz itibariyle Şanlıurfa, tarihte Rufa falan da içer buranın ismi. Rufa bölgesinde Kürt Döğer, Ekradı Döğer aşiretleriyle aynı kaydolunması, o zaman Rişvan olarak kaydolunur Kürt Döğer aşiretleri. Ve bunlar bu Kürt Döğer aşiretleri Kurmançı'nın aynı ağzını kullanmaları, yine Rişvanlar içerisinde Artuklu Devleti'ni meydana getiren güçlü aşiret, Artuk Bey'in silsilesinden gelir bu aşiret. Ayaz aşiretiyle ittifak kurup birlikte hareket etmeleri bu bağlamda bizim Döver boyuna bağlı olduğuna ilişkin kaynaklarımızı oluşturur. Sohbetimizin bu bölümünde bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Gelecek değişik programımızda değişik bir aşiretimizi, teşekkülümüzü muhabbet etmek amacıyla sizlere hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.